Düşüyorum bunu. Pas. Başlat.
Tamam.
Abi
Kardeşim.
Bariz olanı yapılsa çok kolay geçer.
Ama Suat Çok böyle şeydi ya. Görkem çok önceden oradaymış gibi geldi. Yani adam girmiş, kendi üstüne kapı kapatmış, tekrar kapıyı açmış, elektriği açmış, çıkmış yani dışarı.
Çok önceden oradaydım ya.
Görkem kardeşimi tebrik ediyorum. Şöyle gidelim, şuralara gidelim, buralara gidelim. Suratıma kapı kapattı ya bak, terbiyesizliğe bak ya. Berkay sağa girdi. Aa.
Aa.
Sol alttaydım.
Sol alttaymış.
İbrahim'i doğrularım.
Osman abi neredeydin?
İbrahim sol alta doğru gitti. Ben elektriği açtım, hatta elektriği açtıktan sonra da Suat sen geldin değil mi elektriğin içine?
Elektriğe nereden geldin abi?
Ben mi geldim?
Burak söylüyorum
Ben elektrikteydim ben.
Kim hain?
Ben- Evet. E,
Ha, senin görmüş olman lazım. Doğru. Sen, sen konuş.
Evet. Evet. Benim, bana doğru kim geldi biliyor musun? Veysel abi.
<laughs>
Veriyorum. <laughs> Ben direkt veriyorum abi.
Ben bu arada Sena'ya şu yüzden güveniyorum abi. Ee, beni kimse görmedi de laba ben girdim. Ee, ha G T şey sen gördün. Şeydeydik hatta ateş et, hmm, roketteydik.
Şimdi ben
Abdullah abi.
Öldüm kanka.
Abdullah abi ölmüş ki.
Evet, evet.
Suat abi ben şey dedim. Laboratuvarda gördün mü?
Evet, evet.
<laughs> Ben Burak'tan şu an şüphelenmeye başladım.
Evet, evet.
Ölmüş adamdan info istiyor.
Evet, bu infolara güven olmaz.
Abi ben o koridordan ilerledim.
<laughs> Evet.
Ondan sonra yerde getir işte ölüyü gördüm.
Tamam.
Sonra Sena geldi. Sena da Veysel abinin olduğunu söylüyor. Bu arada doğru bu info. Ben Veysel abiye verdim.
Bak şimdi, Şimdi bir dakika, ben diğer masum kardeşler.
Net. Başka kimse yoktu.
Bak, ben, Berkay, e, diğeri kim? İbrahim. Biz birbirimizi biliyoruz. Bu kill bizden çıkmadı eminiz.
Aynen.
Ben pas geçiyorum bu arada.
Bu arada-
Sena, Veysel abim.
Sen orada ya?
Tepeyi işaretledim ben. Aklınız olsun.
Benimle beraber geziyorsun.
Tamam.
İbrahim'i nerede gördün sen orada?
Veysel abim. Veysel abim.
Bu arada-
Evet.
Veysel abi net diyorum ben bu arada.
Bu arada bir infom daha var.
Evet.
Evet.
Tete yine trollemiş de olabilir de. Ee, yukarıda Tete görev yapıyordu ama bar ilerlemedi abi.
Kardeşim işte sen baktığın için ben bıraktım. Senin ince tekrar gittim oraya.
Oo, ince düşündüm diyor.
Tamam.
Herhalde yani.
Tamam, Sherlock Veysel.
Bak şu, şu da aklınızda bulunsun.
Evet.
Self report da olabilir.
Hah işte onu diyorum. Burak ve Sena da iki hain olabilirler. Pas.
Evet.
Tamam bak.
Ben
Veysel abi bana Sena'ya dikkat edin abi o zaman.
Tamam.
Yok, ben Diye bulurdunuz zaten beni.
Ben Veysel abiye güveniyorum.
<laughs> Doktor Watson.
Ben güveniyorum Veysel abiye. Yine sırtımdan bıçaklayabilir.
Veysel abim küstü, konuşmuyor. Sherlock.
Çok güvenme
Mikrofonu kapalıymış diyecek şimdi.
<laughs> Veysel abi gene gülüyor mu yoksa?
<laughs> Bak oy da vermedi. Tam A F K taklidi yapıyor bu arada ya. Hadi bakayım hayırlısı.
Tın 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 tın. Şu sağ altta neler varmış ya? Bir sağ alta gidelim bakayım ya. Bak orayı kapıyı açtım gibi yapacağım şimdi. Ne kadar gereksiz bir taktik gördünüz mü? Oraya gidersek ölürüz şimdi ya. Ben şu tarafa gideyim. Berkay böyle üstüme kapıyı kapatıp da beni öldürecek adam değil kardeşim. Ben Berkay'a şu an güvendim bak. Nasıl ya? Nasıl yani Berkay? Benim yaptığım görevin barını yapmış gibi bıraktın ha. Geri gitti güvenim ya. Şimdi şöyle yapsam şöyle yapsam Berkay bana yüzüme bakacak mı? Yok. Herkes geldi zaten. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Burada kamp kurmuş bunlar ya. <laughs> Görkem Veysel abim şeyde. Eee Veysel abim burada şimdi. Görkem orada. Burada şey var. Tamam. Yani hiçbir infom yok şu an biliyor musunuz? Hiçbir yani sıfır bilgiyle geziyoruz ortada. Allah. Olacak iş değil ya. Oy.
Şimdi evet evet iki kill çıktı farkındayım. Ben şeyden gördüm. Bilgisayardan izledim. Şimdi olay şu. İki kill arka arkaya çıktı.
Evet.
Yani double kill atıldı. İkili gezenler kimlerdi?
Şimdi ben
Aa biz Burak'laydık. Burak ölmüş.
Aa.
ben sağ alt taraftayım. Görkem'i de az önce sağ alt tarafta gördüm. Sonra bir kişiyi daha gördüm sağ alt tarafta. O kimdi şu an söylemesi lazım.
Veysel abi sen miydin?
Ya Veysel abi artık basalım ya.
Ben değilim. Ben elektriğe gidiyorum.
Sağ alt tarafa abi kim geldi?
Az önce yemek geldi. Onu almaya gittim bu arada.
Ha tamam, afiyet olsun Veysel abi.
Elek ele-
Eren ve Osman bahsetsene.
Teşekkür ederim.
elektrik kesildi. Sağ alt tarafa birisi daha geldi. Kim geldi görmedim.
Tamam.
Ee, ama önümde kill alındı.
Göremedim.
Bir dakika, ben şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi Sena ile Burak, ben ikisinden şüpheleniyordum. Biri gittiğine göre bence Sena masum. İbrahim'in ben masum olduğunu düşünüyorum.
Ceset neredeydi?
Berkay'ın da masum. Osman Veysel abim.
Sağ alt tarafta.
Evet, doğru. Suat'a katılıyorum.
Bu tarafta mıydı?
Sağ alt tarafta ceset.
Sağ alt tarafta.
Hmm.
Berkay sen
Ben niye suçlu?
Kimin cesedi?
neredeydin? Sen neredeydin Berkay?
Ya ben ben sağ üstteydim. Biri aşağıdan geldi.
Tamam.
Ben sağda taratma görevinin oradaydım. Beni görmedi. Sola gitti. Ben şeye girdim direkt aşağı. Ama aşağı inemeden bastı şeye. Yani göremedim aşağıda ceset var mı yok mu. Büyük ihtimalle Osman Veysel abi.
Peki ikili gezen var mıydı? İkili gezen var mıydı? Birbirini onaylayacak birileri lazım şu an. Şu an birbirine...
Osman sen niye? Bir dakika bir dakika sen niye Berkay'ın dediğinin üstüne gitmiyor ki? Berkay da birini görmüş. Gördüğü sensin işte.
İşte onun üzerine gitmek için diyorum ki ikili gezen var mıydı? Birbirini onaylayacak birileri lazım.
Ya adamlar double kill atmış. Ben elektriğe gidiyordum. Nasıl double kill atabilirim ya?
Tamam ben tekim.
İbrahim vardı benim yanımda da.
Ben tekim. Tamam.
Ben sol tar- sağ taraftan geliyordum.
Veysel abi sen neredeydin?
Son saniye beraberdik biz ya.
Benzin üst tarafından geldim elektriğe.
Abi ben Osman'a vereceğim herhalde.
Osman sen neredeydin?
<laughs> Osman.
Abi ne demek?
Osman. Osman sen hangi cesedi
Abi sağ alt... Ne?
İhtimalle benim geldiğimi gördü orada.
Hangi cesedi buldun?
O yüzden bastı.
Beyaz mı sarı mı?
Ben Berkay'a verdim.
Abi şu an tek gezen birisi hain.
Bence Veysel Başkan'ı ver.
Ben tek geziyor.
Neyse.
Abi Veysel abi artık asın ya.
Bana vermiş ikisi de.
Berkay ve Suat'a dikkat edin abi. Diğer zaten oyun bitti.
Aynen kazandılar.
Berkay iyi oynadı ha.
Ben taşırım.
Allah'ım yarabbim ya. Cereyanlara bassınlar bakayım ya. Şimdi arkadaşlar iki hain varsa Berkay burada. İki hain varsa oyun bitti zaten de. İki hain varsa oyun bitti. Basmalı mıyız? Berkay burada. Basmalı mıyız? Şu an çok yani kimi asacağız bassak da?
Sırf korkudan bastım bu arada.
Hmm. Kardeşim ben sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar ben hain olsam birini çat diye keser bitirirdim ki Berkay'ı keserdim. Berkay yanımdaydı. Yanlış mıyım Berkay?
Evet, ben de seni keserdim.
Tamam. Şimdi e, biz ama şöyle de olabilir. Bak sizin yerinize kendime suç atayım bir dakika. <laughs> İkimiz hain de olabiliriz. Ama orada tuşun başında beklemeyiz abi. Sonradan sağa gittim bu arada İbrahim. Gelip sen bastın doğrudur ama o esnada sağa gittim ben. Birisi ölmüş mü diye bakmak için. Yani
Suat'la Veysel abi ya.
O kadar da low değilsinizdir diye düşünüyorum yani. İki hain kaldıysa.
aha bir de Berkay'la ben diyor. Yani hadi beni geç, hadi ben yaptım da Berkay <laughs>
Low değilsin. Hadi sen low'sun da Berkay yani. <chuckles>
yani şimdi Berkay böyle bir hareket yapar mı diye sana bir soru sormak isterim.
Ya ilk kill'den de Veysel abiye diyordu ya.
Yapmaz.
Bir de ikisi bana oy verdi.
Hmm.
Bence diğeri de Veysel abi ama
Ben pas geçip görevleri bitirme taraftarıyım.
Diyorum zaten en başından beri.
ya.
Hayır, Suat'la ikisi şey hain Veysel abiyle.
Ben de pas geçtim.
Ben hala hainim yani. <laughs> Hmm.
Sena'yı da asabiliriz istiyorsanız ya.
Ben ne alaka Berkay?
Sena'yı as... Dur bir dakika, keseceğiz birazdan. <laughs> Veysel abi diğer halim büyük ihtimalle ya. yüzde doksan şu an Veysel abim. Ama Sena'dan bir ufak şüpheliyim. Ama Burak'ı savunuyordu da yakalanıp adamını satmış olabilir mi? Bilemedim ya. yüzde doksan Veysel abim, yüzde on diğerleri. Tamam. Ya <laughs> bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim.
Ya daha İbrahim yanımdaydı.
Şimdi Berkay'la ben aynı anda hain olamayız. Şimdi Sena benim hain olduğumu bir kere unut, tamam mı? Masumsan. <laughs> Bak.
Suat sabahtan beri bak Veysel abi diyorum. Artık astıralım şu Veysel abiyi.
Ben şunu soracağım sana. Öyle bir olayın içerisine düştüm ki ben Berkay'dan da ufaktan şüphelenmeye başladım. Niye öyle oldu Berkay?
Ya yok artık. <laughs> Yan yanayız. Sen arkadan geldin bir de ya.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi onu büyük ihtimalle ne yaptı biliyor musun? Elektriği kesti. Senle biz gittik, arkadan kesti senden şüphelenim diye ve şu an başarıyor.
Evet.
Başarıyor mu?
Oldu.
Ben Suat'a verdim. Veysel abi az Suat'ı.
Hayır hayır bir dakika.
Ben sana, ben, ben sana diyorum Veysel abi.
Dur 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 dur. Ben Berkay Berkay satma Berkay.
Ya yalan yalan konuşuyor Berkay. Berkay bana verecek. Berkay bana verecek. Ben Berkay'a veriyorum.
Ben Veysel aa ben riske girip Veysel abime verdim ya.
Ya
Ben Berkay'a veriyorum.
tanıyor Veysel abi.
Berkay sen çıkarsan harbiden yok artık derim bu arada ya.
Suat'a verip deyip bana verecek.
Suat ya. Abi her elma taşırsın ya.
Abi Suat gene sattın.
Abi yuh derdim bu arada gerçekten Berkay çıksa ya.
Arkadaşlar ben ifşalandım.
Berkay'ın yapmadığı game.